Kıymetli dostlarım, selamun aleyküm. Bugün on üç Mayıs Cumartesi. Yarın Allah nasip ederse yeni bir seçim safhasına giriyoruz. İnşallah ülkemize sahip çıkalım. Kimse kimseyi ötekileştirmesin. Her birimiz diğer insanların fikrine saygı göstermek mecburiyetindeyiz. Şahsımın o kadar güzel komşuları, o kadar güzel esnafı, o kadar güzel optikçisi, e, kasabı, eczacısı, marketçileri var ki her biri birbirinden kıymetli can insanlarımız. Bugün seçim safhasında meydanlarda olanları yarın veya birkaç sene hiç bulamayacağız. Dolayısıyla biz kendi komşularımızla, eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla birlikte olacağız. Dolayısıyla birbirimizin fikrine saygı göstermek mecburiyetindeyiz. Bu ülke hepimizin, seksen beş milyon vatan evladının bu ülke, Kürdü, Türkü, Lazı, Romanı, Çerkezi, Alevisi, hepsi bizim kardeşimiz. Hepimiz bizim canlarımız, her biri bizim canımız. Dolayısıyla onlar da sizler kadar, bizler kadar hainleri sevmeyen insanlar. Birliğimizi, dirliğimizi daim edelim. Yarın birbirimizin yüzüne bakmak suretiyle birbirimizi kucaklayacağız. Empati yapalım. Kırgınlığa ve küskünlüğe meydan bırakmayalım. Başka gidecek bir ülkemiz yok. Hayırlı günler, selamun aleyküm.